Arkadaşlar selamlar. Sizlere iyi seyirler. Bana rastgele. Gördüğünüz gibi inanılmaz yüksek bir hava var. Yaklaşık otuz kilometre rüzgar var. Çok akıllı işi değil ama levrek deneyeceğiz bugün. Böyle bir karides, su üstü, jig. Artık neye bindirebilirsek. Hadi başlayalım. İnanılmaz soğuk bir hava var. Eksi bir derece. Saat on civarları. Şöyle Sipro'nun eldivenleri var bende. Bunları giyiyorum. Hazırlıklarımı yapayım. Ellerim dondu. Ne kullanacağım? Daiwa Ballistic M Q serisi. üç binlik. Bunun yavaş sarımı Türkiye'ye yeni geldi arkadaşlar. Şöyle kolumuzla çıkartalım. Evet, ormanın derinliklerine doğru giriyorum. Bir iki arkadaşımız demiş, abi videolarda çok konuşuyorsun demiş. Arkadaşlar ben yeni başlayanlara özellikle bazı şeyleri anlatmaya çalışıyorum. Sizler tecrübeli olabilirsiniz. Hani videoları sadece e, mera olarak izliyor olabilirsiniz ama e, bizim amacımız burada yeni başlayanlara, arkadaşlara bir şeyler öğretmek. Doğru aksiyon, doğru takım, e, doğru sahtelerle balık nasıl avlanır? Bunu göstermeye çalışıyoruz her hafta özellikle. E, geçen yıl elli üç tane video attım. Bu yıl da çok iyi başladık. Her hafta bir videomuz var. Bir tane canlı yayınımız var. YouTube'dan her hafta canlı yayın yapıyorum arkadaşlar. Katılabilirsiniz. E, katılabilirsiniz demişken YouTube'da da katıl grubumuz var biliyorsunuz. WhatsApp grubumuz. YouTube üzerinden açıklama kısmında videoların katıl linki var. Bakın hava çok yüksek. Dalgaları görüyor musunuz? Katıl linki var. Bu linkten üye olarak e, katıl grubumuza gelin. Ben de sizi WhatsApp'a ekleyeyim. Katıl grubunun ne avantajı var? WhatsApp'a giriyorsunuz bir kere. Onun dışında WhatsApp'ta ikinci el satış grubumuz var. Orada uygun fiyatlı sahteleri alabilirsiniz. Anlaşmalı olduğumuz bayiler var. Bunlardan indirimli ürünler satın alabilirsiniz. İşte bereymiş, şapkaymış, grubumuza özel şeyler hediye ediyoruz. Çok avantajı var. Ama en önemli avantajı ne? Bilgi. Bu dünyadaki en önemli şey bilgi. O yüzden amacımız, sizin de amacınız bilgi olsun her zaman. Gerisi zaten gelir arkadaşlar. Bakın gruba giren arkadaşların çoğu levrekle tanıştı. Daha da tanışmaya devam edecekler. Etkinlikler yapıyoruz. Her üç ayda bir toplanıyoruz. Birlikte av yapıyoruz. Dediğim gibi amacımız herkesin güzel balıklar tutması. Etkinliklerde güzel zaman geçirmek. Amacımız tamamen bu arkadaşlar. Yine çok konuştum. Hadi ava başlayalım.
Evet, geldik. Bilmiyorum rüzgardan nasıl duyuluyor sesim ama kusura bakmayın, böyle oluyor genelde videolarda. Rüzgarla hava balık yapıyor. Ama bu sefer de ne yazık ki ses olayını çözemiyoruz. Mikrofonum var. Yine de elimden geldiğince ee, ses olayını düzeltmeye çalışacağım arkadaşlar. Şöyle sahtelerimizi çıkartalım. Karidesle başlayacağım ben ava. Yüksel saçmalama diyebilirsiniz ama karidesle balık aldığımız bir yer. Önce şu Osaka karidesi bir deneyelim. Bunun jiketini de ağırlaştırdım. Bunu bir atalım bakalım. Evet, Osaka karidesi taktık. Ee, arkadaşlar videoyu burada durdurup bu videoyu beğenirseniz ve kanala abone olursanız sevinirim. Bakın bu soğukta, bu rüzgarda sizler için güzel görüntüler kaydetmek için balığa geliyorum. O yüzden sizlerden de bir beğeni bekliyorum arkadaşlar bu videoya. Hadi bize rastgele. Al da gel oğlum diyelim. Sözcüğümüzü de söyleyelim. yedi yirmi sekiz kamışım var. Şöyle kalamamıza da bakalım. Biraz sıksak iyi olur. Hava bayağı patlak. Evet, karides attık. Su üstü attık. Bakın sizle birlikte sahteleri değiştiriyorum. Siz de görüyorsunuz. Şimdi V sekize geçeceğim. Osaka V sekiz. Beyaz. Biraz da bunu atalım. on gram atıyorum. Çünkü beş gramı atamazsınız yani bu havada. Baksanıza kefaller önümde deliriyor, deliriyor. Buradan balık almadan gitmeyeceğim. Kafaya koydum. Ben bu kadar kefali en son liman içinde falan gördüm herhalde. Kıyıda bu kadar kefal görmedim. İleride avcı olabilir. Aldım, aldım. Aldım arkadaşlar. Evet. Levrek almadan gitmeyeceğim dedim buradan. Ve levreyi aldım. Evet, şuradan çıkartalım. Gel kızım gel. Gel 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 gel. Osaka V sekizde hoppa. Bir tane balığımız geldi bakın. Bembeyaz bembeyaz. Bunu salacağız arkadaşlar. Şöyle boyunu da göstereyim size. Bakın. Bu balık otuz beş santim falan. Hemen salalım bunu. Evet, hayvanı ürkütmeden, şöyle zarar vermeden. Hop, git bakalım. Git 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 git. Evet, Ballistic M Q makinamız ilk levreğini aldı. Şimdi yine aynı tarafa doğru atıyorum. Biraz dibe indirdim. Dipte aldı arkadaşlar. Yine bekleyelim dibe insin.
Aldım. Aldım. Aa, bu güzel balık. Evet, aldım arkadaşlar. Bu güzel levrek. Seriye bağladık. Hadi bakalım. Oo, çok güzel. Çok güzel. Gel seni de aynı yerden çıkartalım. Gel gel. Bakın levreyi sakince çıkartın arkadaşlar. Hiç acele etmeyin. Hiç. Hiç. Gel bakalım. Liderden tutun. İpten tutmamaya çalışın. Balığı. Evet. Bakın geldi. Osaka V sekizde ikinci balık geldi. Çok güzel bir boy. Bakın kırk santim bir levrek. Bunu alıkoyuyoruz. Evet, beyaz V sekize devam ediyoruz. Bakın çalışan sahteyi bulduk. Karides attık, yediremedik. Çünkü karides daha hafif. Bir de sürükleniyor bu akıntıda, dalgada. Su üstü sahteyi yüzdürmesi zor. Bir de hayvanın su üstüne baktığı bir dönemden geçmiyoruz ne yazık ki. Silikon daha çok iş yapıyor. O yüzden bakın sahtemizi bulduk. Beyaz V sekiz on gram. Hepsini deniyoruz arkadaşlar. Öyle düşünün. V sekize dikey aksiyon verirken bazen jiketin iğnesi kuyruğa takılır. Çünkü kuyrukta delik var biliyorsunuz. Bu V sekiz silikonların çalışmasındaki en büyük sebep ne? Hemen gösterelim. Bakın düz sarım yaptığınız zaman şöyle görünür mü? Bir dakika. Düz sarım yaptığınız zaman kuyruktaki delik, delikten baloncuk çıkar. O yüzden bu V sekiz silikonlar iyi çalışır. Hani nasıl sahte balıklarda ses önemli diyoruz ya. Şimdi burada da oradaki delik titreşim yaratıyor. Suyun içinde baloncuk yapıyor. O yüzden daha iyi verim alıyorsunuz. Normal bir silikon bilirsiniz, sessiz gelir. Bunun ekstra bir özelliği var gibi düşünün. Kimi silikonların jiketine e, ses bilyesi takarlar, boncuk takarlar. Kiminde de böyle e, titreşimli olsun diye tırtıklı yaparlar mesela silikonların arka kısmını. Veya işte böyle delik yapabilirler. Silikon avcılığı derya deniz arkadaşlar. Aldım. Aldım. Güzel balık aldım. Evet, güzel bir levrek daha aldım arkadaşlar. Gel bakalım.
Görüyorsunuz, sakince çıkartıyoruz. Hiç telaş yapmıyoruz. Hatta kamışımla kaldıracağım bu sefer. Gel bakalım, kalk. Hoppa. Bakın bunu salacağız. Şöyle gösterelim. V sekize bir tane daha geldi. Bunu salacağım hemen. Evet dostlar, bu güzelliği salıyoruz. Hadi git bakalım. Git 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 git. Aldım mı? Almadı. Aha, arkasında. Hadi lan. Oha, bir sürü levrek var arkadaşlar. Bir sürü levrek var. Vurdu, almadı. Hadi bakalım, biraz daha bekleyelim. Alacağız alacağız. Bir sürü levrek var. Kuyruktan çekip çekip bıraktılar. Aldım. Aldım be. Aldım. Sektirdim ve aldım arkadaşlar. Dipte sektirdim, aldım. Güzel levrek. Etrafında da var birkaç tane. Gel bakalım. Gel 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 gel. Dipte sektirdim, öyle aldım. Gel bakalım, gel. Şimdi balığı çıkartırken şarjım bitti. Bir tane daha çok güzel balık aldım. Rahat kırk santim var arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim balığı. Yine Osaka on gramlı aldım. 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 Önümde aldı be. Önümde aldı. Gel gel. Taşın altından çıktın sen. Gel gel. Gördüm seni ben. Geldim. Sen lüfer değilsin. Öyle zıplama. Sen bir ispendeksin. Lüfer gibi zıplama lütfen. Gel. Gel kızım. Gel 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 gel. Aa, lüferlerle takıla takıla sen ne olmuşsun ya böyle? Gel. Gel abilere gösterelim seni, gel. Şu güzelliğe bakın. Çok güzel. Hemen salacağız bunu. Evet, kovada iki tane güzel balığımız var. Biz et balıkçısı değiliz. Bunu hemen bir sal- salalım bu yavrucağa. Hadi bakalım. Git bakalım. Git, bana doğru değil kızım. Yürü. Yürü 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 yürü. Hadi. Aldım. Aldım. Oo, bu ne ya? Oo, yine taşın önünde bastı. Bir sürü var arkadaşlar. Gel. Gel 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 gel. Taşın önünde bastı ya hayvan. Gel, sen ne hırçınsın. Gel gel gel. Gel artık gel.
Masmavi kuyruğu var ya. Böyle güzellik olamaz ya. Şuraya baksanıza. Gel kızım gel. Gel. Harikasın be. Harikasın. yüz. Bu da kırk santimlik bir levrek arkadaşlar bakın. Gel. Balığı size şöyle gösterebilirim bakın. Çok güzel bir levrek. Aldım. Aldım be. Oo, çok güzel levrek. Dipte sektirirken aldım, çok güzel. Gel kızım. Gel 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 gel. Bir tane daha geldi. Allah. Yüz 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 yüz. Evet arkadaşlar, benim limitlerimin çok çok altında zaten biliyorsunuz. Beni tanıyorsunuz. Hemen buna da yol vereceğiz. Şöyle ağzını delmeden. Hadi bakalım. Şöyle yavaşça salalım seni, gel. Hadi git bakalım. Hadi git. Yürü. Yine dipte sektiriyorum V sekizi. Balığı kışkırtıyor arkadaşlar bu hareketler. Şöyle şu tarafa doğru atalım. Hadi koçum. Balığın vurmadığı zamanlarda aksiyon şart. Her zaman düz sarımda balık alamazsınız. Mesela sabah suyunda alırsınız balık hızlıyken. Ama öğlene doğru aksiyon vermezseniz balık alamazsınız. Bakın bunları kimse anlatmaz. Boşuna levrek ustası koymadık kanalın adını. Yani bildiklerimi size aktarmak için. Allah aldım. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Oo, çok güzel balık. Boşuna levrek ustası koymadık kanalın adını arkadaşlar. Ne biliyorsak onları anlatmaya çalışıyoruz size. Oo, bak bu güzel levrek. Evet, gel kızım gel. Gel. Balığı böyle kışkırtırsınız.
Süpersin. Bu kırk santimlik bir güzellik. Masmavi kuyruğu var. Bunların hepsi erkek balık arkadaşlar. Gel bakalım. Gel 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 gel. Aldım aldım aldım. Oo, çok güzel balık aldım arkadaşlar. Oo, vallahi çok güzel levrek aldım. İnşallah kaçırmam. Harika levrek aldım. Evet. Günün en büyük balığı geliyor. Hadi gel. Onu şöyle çıkartacağım arkadaşlar. Şöyle çıkartacağım. Çok güzel levrek çünkü. Gel kızım. Ben de sana doğru yüzeyim, gel. Gel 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 gel. Neredesin? Neredesin? Gel. Oo, çok güzel balık. Of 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 of. Çok güzel levrek. Gel kızım gel. Gel beni yorma gel. Bakın arkadaşlar, günün en güzel balığı. Gel buraya. Gel. Seni geri geri çıkartalım. Gel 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 gel. Gel kızım gel. Gel gel, harikasın gel. Gel gel. Of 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 of. Of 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 arkadaşlar. Harika balık aldım. <laughs> Şimdi göstereceğim size. Of, bunu bekliyordum işte. İşte bunu bekliyordum arkadaşlar. Bakın. Çok güzel bir altmış santime yakın bir balık. Şöyle elimi koysam belli olur herhalde. Harika bir balık arkadaşlar. Of, ne yaptım V sekiz. Çok güzel balık. Evet dostlar, şu güzel balıkla bir görünmeyelim mi ya? Bir videomuz olmasın mı ya? Şuraya baksanıza. Çok güzel değil mi? Rahat altmış santim bir balık. Çok güzel bastı zaten. Büyük balık olduğunu anladım. Harika bir balık. Sizlere daha güzelleri nasip olsun.